ayal ayal men erkek ära er, ýal diýildi ýaş çatmajalar öýlenipdir äri er, gidipdir adam o bir ay 3 ay 1 ýyl 3 ýyl eýle gitse arasa sowuk düşýär sowuk başlaýar şu oh. üçin erkek bir ýere gidende niýe gitsin ýa Moskwa şey Türkiýe gitsin Eýran ayal bilen bilen urusça bolmagyna Mana hizmetkar, hizmetçi gerek, öýme hyzmatçy gerek. <laughs> gelin öýde gasyn bar, sen ýere gidip bersen gitdip, olar ýaş, biri-birinden sowýa, ona zaman daşar çykly bir şurtawaty owadan urrun, gülüm diýer, balym diýer, çağany azdyry, o gelin ýaş çağa men gelinä güna goýmak. Yani gelin hiç yanlış, yanlışlığını bilen yöne erine ne çıvak ayrış olur? Soğukluk düşüyor ara. <laughs> <laughs> Bende de oğul var, bende de gelin var. Ben özüm var oğluma bir yere gidecek olsan gelinin bile gideceksin olmasa yol yok gidecek dersin diyen. Ben bir şey buyurup, buyurup işte oturuz bu zatları. Gelinin bana oğlumun ağrısını bozulmağını ben istemem. Hiç kimem istemez. Doğru. hiç kimem istemez de. Yani katı yanlış. Bana kıyınlandım. Leyla şu yürek basma yazgı tuttu. Ne e, doğru etiz Bahar Hanım. Ben bir kaynana, ben var. E, yine ben he, hem şey hem gelinim tarafında, gelinim tarafında şu uğraşıcılar bir arada bir maska da da şu tartışma hemşem şey hem gelinim tarafında bol yan. E, oğluma gepir, ne, var kaynana ne şunyalı. cahil kaynana diye ben onlara oğluna gep üredip e, gelinle urduruyalar şun yalı arasını bozacak buluyorlar e, yöne ben hiç kaçanım nun nem etmedim. Hatta yine şu Hər, e, şu ailə məlandan gəlinəndən sonrabdur yan nəmə ehtiyacın var deyib. E, çünki bilyən Türkmənistanın için yağdayını biləndim üçün, indi yaş gəlin bızadla canı çəkəyə, bızadla giyəsi gələr, gələ, çawlan giyidresi gələ. Şunun üçün mən birinci gəlinnə sorayan, gərək zədin var mı? Nəmə gərək səngə deyib. Şu oğlum alıb bilməcəyini, şunə gücü yetməcəyini biləndim üçün mən şulara hazır, şu dəstək olub dururam. Sonra e, aytdım mən sənin edən işin öydə hissət edən işin gərəkdir. Sadəcə çaqların ayrına qara. Edən işin heç mənə e, nə məs yok.